Benim bu dertlere zamanı getir Kabul etmem bir gün olsa, bu çalanı Bir tarafım getir Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için kanal değinin yayın hayatına başlayan yeni dizisi uzak şehirden yepyeni bölüm fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz dizi oldukça sevilen bir dizi olduğu reytingleri de oldukça güzel başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar gelir gelmez anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Tabii ki eğer sizler de uzak şehir dizisini beğeniyorsanız ve dizi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.